Herkese merhaba, ben Emre Avcı. Traktorum.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere traktörlerden ziyade tarım makineleri ve tarım aletlerini incelemeye devam ediyorum.
Dediğimiz dünyada sadece bu firma rulo balye üretmek.
Evet, burada bugün Karataş Tarımcılığa geldik. Şöyle göstereyim. Ve burada rulo balyalarını inceleyeceğiz. Rulo balye makinelerini. Yanımda da Nuri Bey var. Nuri Bey hoş geldiniz.
Emre Bey, tekrar hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz.
İsterseniz önce Enorossi Supertino ile başlayalım.
Bugün size Karataş Tarımcılık'ta rulo balyeyi anlatalım, tanıtalım çiftçilerimize.
Evet.
Karataş Tarımcılık son 5 yıl içinde rulo balye pazarında önemli bir yere geldi.
Evet. Hı hı.
Ürün yelpazesini alt segmentten üst segmente kadar, yani her çiftçimize, her üreticimize hitap edecek makine pazarına sahip olduk.
Evet.
Şöyle kısaca anlatalım makinelerimizi. Enorossi rulo balyamız bizim göz ağrımız.
Evet.
Piyasada gayet başarılı, güzel bir yere sahip olan makinemiz. Makinemiz İtalyan üretimidir. 13 bıçaktır. Otomatik aşpay. İsterseniz aşpayı devre dışı, isterseniz devreye içeriden komutla alabilirsiniz.
Evet.
Hem file hem iple bağlama özelliğine sahip. 120'ye 120 sabit odalı.
Evet.
Yine merkezi yağlama ve otomatik yağlama sistemi bulunmakta.
Evet.
80 beygir, 90 beygir bir traktör rahatlıkla çevirebilmekte.
Hı hı.
Kuruda ortalama 200 kilogram.
Evet.
Yonca'da ortalama 300'e 400 kilogram. Yaşlı da 600-650 kilograma kadar sonuçlar alabilmekteyiz bu makinemizde.
Evet.
Gayet sade, gayet mekanik ve yani tabiri caizse bir baş ağrıtmayacak bir makinemiz.
Evet.
Şu an Enorossi makinemiz.
Ve sanırım 540 devir yeterli oluyor bu makinemiz için.
540 devirle rahatlıkla çevirebiliyorlar. Yine bu sene yeni stoklarımızı aldığımız Shaktıman, dünya devi rotavatör üretiminde dünya devi bir marka. Gayet başarılı bir marka.
Evet.
Yine bu da RB120, yani Enorossi ile aynı özelliklere sahip bir makinemiz. Biraz daha ekonomik, biraz daha hani ikinci el alacak müşterilerimiz gelip bu makineyi inceleyip alabilirler.
Evet. Evet.
O makine de yine hem file hem iple bağlama özelliğine sahip. Otomatik aşpaylıdır. Otomatik file sarma. Yine makinemizde 18 tane rulo top var bulunmaktadır.
Hı hı.
Yani çiftçilerimiz gelip incelerse bu makinenin de kendine ne kadar faydalı olacağını görebilmektedir.
Evet.
Burada göremediğimiz bir de Supertino makinemiz var. O da diğer tarafımızda. Yani alanı görüyorsunuz. Yerimiz biraz
Evet, gayet büyük, geniş bir yer. Gördüğünüz gibi fuar alanı gibi kocaman.
kısıtlı. Oraya da gider inceleriz. O da değişken odalı bir makinemiz.
Evet.
İtalyan üretimidir.
Hı hı.
O da gayet başarılı. Kullanıcılardan iyi sonuçlar aldığımız bir makinemiz.
Evet.
Onun arkasından amiral gemisi dediğimiz dünyada %52 pazar payına sahip 24 bıçaklı Makil makinemiz.
Evet, burada evet. Evet.
Özür diliyorum, 25 bıçaklı. Bu bıçaklar kademeli olarak yine açılabilmekte. 13 bıçak, 12 bıçak ve 25 bıçak olarak kombine bir makinemizdir. Ve dünyada en seri, en hızlı çalışan makine unvanını almakta makinemiz.
Evet.
İrlanda üretimi olup İrlanda'da sadece bu firma rulo balye üretmekte. Yani ana işleri rulo balye üretmektedir.
Hı hı. Şöyle arkasına doğru ilerleyelim makinemizin.
Makinemizde yine kamera sistemi. İçeriden rulo sarımını kamerayla görebiliyorsunuz. İçeriden sarma adetlerini, file sarma sayısını yönetebiliyorsunuz.
Hı hı.
Paketlemede ortalama 800 kiloya kadar yaş, kuru, karışık 800 kiloya kadar ürün alabiliyoruz.
Ne güzel. Burada gördüğünüz gibi gayet geniş bir arka sarım odası var. Bu şekilde.
Bu makinemizde de bu sabit odalı Fusion 3 modeli dediğimiz Fusion Vario modeli var, değişken odalı. Bir de Fusion Plus modeli var ama biraz daha basit bir makine.
Hı hı. Evet abi.
Bu orta segment, yani sabit odalı kombinemiz. Vario modelini seçecek olursak değişken odalı. Yine 90 santimden 170 santime kadar değişken odalı kombine makinemiz olmakta. Bunda traktör gücü ortalama yani 140 beygir ve üzeri bir traktör gereksinim duymaktadır.
Hı hı. Kaç devir yeterli bu makinemiz için?
540 devirle işimizi görmektedir.
Evet. Ne güzel.
Emre Bey, yine bu yıl pazara sunduğumuz, yani yazdan önce pazara sunduğumuz Supertino R170 yine tab kutlu, yani otomatik haşpaylı, otomatik tablo ayarlayıcılı bir rulo balye makinemiz.
Evet. Hı hı.
Bu profesyonel bir makinedir.
Hı hı.
Değişken odalı. Gördüğünüz gibi bütün kayışlıdır bu. Yani diğerlerinden farklı olarak anlatıyorum.
Evet.
Bütün kayışlı olmasının sebeplerinden biri malı içeride çevirirken akıtma veya herhangi bir zayiata neden olmamaktadır.
Hı hı.
Kayışı gayet kalın. Diğer emsallerine göre bayağı bir kalındır. Yine Avrupa pazarında iyi bir yere sahiptir.
Evet.
Şöyle kayış kalınlığına bakarsanız emsallerinden gayet başarılı bir şekilde tasarlanmış.
Hı hı.
Makinemiz 90 santimden 170 santime kadar balya çapını ayarlamaktadır.
Hı hı.
Ortalama 100 beygir bir traktör bu makinede yeterli bize.
Evet.
Kuruda 300-350 kilogram, yaşta da yine 800-850 kilograma kadar ürün alabilmekteyiz bu makinemizde.
Hı hı. Ne güzel.
İtalyan üretimidir yine makinemiz.
Evet.
Fonksiyon açısından gayet özellikli bir makine diyebiliriz bu makineye.
Hı hı. Evet.
Yine ekrandan basınçları, kilo ayarını, file sarmasını, her şeyi tamamen içeriden kontrolünü yapabiliyoruz makinemizde.
Evet. Şöyle arkasına doğru geçelim. Gördüğünüz gibi gayet geniş bir arka kısmı var. İsterseniz kare balyalardan da biraz bahsedelim size özellikle.
Şimdi küçük kare pazarında tabiri caizse şu an Türkiye'de ilk 3, yani daha doğrusu ikinci sıralardayız şu an.
Evet.
Yıllık ortalama 650 ile 750 arası balya makinesi satışımız vardır.
Hı hı.
Kendi bünyemizde yine bayi ağımız oluşmaktadır.
Hı hı.
Karataş marka adında balya üretimi yapıp bunu iç piyasaya ve yurt dışına pazarlamaktayız. Yine aynı zamanda belli bölgelerde küçük balya, yani Galligani balya makinesi bayiliklerimiz bulunmaktadır. Küçük balya makinesinde önemli olan tablo genişlikleri, yaba adedi sorulmaktadır daha çok. Yani geniş tablo, dar tablo, 3 yabalı, 2 yabalı balya makinelerimiz sorulmakta. Bu gördüğünüz makine geniş yabalı.
Evet.
Yani içten içe 163 santim, 3 yabalı yaba sistemi otomatik yabadır makinemizde.
Hı hı.
Şöyle ip haznesi 8 adet ip haznesi, yine takım çantamız, şaltımız, burada yedek iplerimiz, yani yedek parçamız da kutumuzun içinde mevcuttur.